Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Biz kuşların yanına geldik ama anahtarı Furkan'a vermiş. Artık Furkan'ın telefonuna da ulaşılamıyor. Bekle ya da uçuramayacağız. Anahtar çıkardı halbuki. Hem Mustafa abilerin hem bizim şeyin. Ama anahtar üstünde getirmiyor. Kapatmış telefonu büyük bir ihtimal. Öyle bekleyeceğiz gelmesini.
Furkan anahtarı getir, telefonu çalışmıyor. Ya.
Hava bayağı soğuk bugün.
Ya nasıl bir adam çattım ben ya.
E niye veriyorsun?
Nereden verdim anahtarı ya?
E niye veriyorsun elindeki anahtarı? Furkan çıkarttın ya anahtarı de bırak.
Hayret bir şey ya.
Meşgul mü çalıyor, hiç mi ulaşılamıyor?
Ulaşılamıyor diyor ya. Ben de Furkan arıyorum arıyorum. Bak şey etmiyor, ulaşılamıyor. Şey ya. Sağ olasın.
Aa, burada mıymış Furkan?
Ne bileyim anahtarı. Bırakmış çocuğu.
Yo, orada arabayla gelmişler ya.
Ha.
Daha.
Telefonla ulaşılmıyor. Araba kullanmaya bak.
Neyse getirdi anahtarı.
Bak yine ters kapatmış.
Ya sen solaksın. O da sağ olduğu için öyle takmıştır.
Arabayı tanıyor ya.
Evet.
Ondan şey ha.
Büyük bir ihtimal buralarda bekliyordu zaten.
He?
Büyük bir ihtimal buralarda bekliyordu. Ya anahtarını getirsin söyle. Kendi cebinde gezdirsin.
Yok vermeyeceğim ya.
Yani. Evet dostlar. Getirdi. Furkan anahtarı bizde. Ay, şimdi salacağız kuşları. Biraz böyle birazcık bir böyle bir hafif de macera yaşadık. E dostlar nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok iyiyiz çok şükür.
Yeni mi vermiş?
Kuşlara yem vermiş. Gene karnları tok, büyük bir ihtimal <laughs> çıkmayacaklar. Gene çıkmayacaklar herhalde.
Ya.
Ne, ne kadar oldu vereli? on beş dakika oldu muydu?
Yarım saat oldu ya çöp çıkardı.
Oo, o zaman uçurmuş kuşlar öyleyse.
Çöp çıkardı ver.
Yem vermiş baksana kümese dallamış.
Gelin kuzucuklarım gelin.
Dişi çıktı bir da demek ki gez, gezecek değil.
Erke- hemen kapattı.
Ya da baktı geri kapattı.
Olabilir.
Ama yem vermiş yerlere.
Ha biraz çıkarmış sanırım ya.
Çünkü hanım dedim video çekecek dedim. Kuşları şey etme dedim. Büyük ihtimalle
Oy kurban olurum sana.
o getirdiği dişi.
Ha.
Furkan'ın getirdiği dişi.
Yeni mi getirdi?
Ya on iki taneden bunu bıraktım işte işlerinde.
E, tamam onun eşi köyde öldü ya zaten.
Yok. Paşayla eşledim ben.
Hmm. İyi tamam.
Yok yem vermemiş sandım ya.
Ya belki de çıkarmadı çocuk.
Kuşlar aç.
Anam. Günahını aldırıyor. Tövbe yarabbim Allah'ım sen affet bizi.
Bak Ferik'le de yumurtladı ya.
Belki de uçurdu. Belki biraz uçurmuştur ya. <laughs> Hangisini çekeceğim de şaşırıyorum ki hepsi birden kalkınca.
Paşaya bak.
Oy kurban olurum ben size.
Şabuni'yi kaldırak orada.
Sarı değil mi o gene? Yok sarı kalkmamış o. Sarı değilmiş. Peş peşine takla atan.
Bunu uçsaydı iyiydi ya. Bak nereye?
Maşallah bak peş peşine takla atıyor güzel.
Attığından değil ya. Kaldırayım dediydim ama. Bak
Kanat, bak kanatlar yoruldu yoruldu o çekemiyor kendini yukarı. Kanatlar şey.
Ondan değil aslında uçurmak lazım bunu da.
Evet. Az az uçurmak lazım ya öyle birdenbire o kadar şey yapmaz kolları yorulur.
Ya uçurduysa zaten şey etmez. Öyle neydi uçurdu?
Sarı nerede?
Ha?
Sarı nerede?
Hani yatarı?
Ha iyi oradaymış.
Tamam.
Ya kedi neyi bir de alır gider de dedim.
Buraya bak. Bak bak bak.
Allah'ım kimsenin hakkını yedirmeyi kısmet etmez.
Bu tam zamanı değildi ya sabah.
Evet. Yok o uçmak şey yapmıyor. Uçmak şeyinde değil. O Furkan da uçurmuş büyük bir ihtimal. Sen uçurdun. E bir de bu üçüncü. Yavrucak ne yapsın?
Dişi hemen yanına gitti görüyor musun?
Hmm.
Ses oldu ya.
Ama şuraya. O dolapla nasıl dolabı da ya?
Vallahi şey kitaplık gibi göz göz.
Bana şuncacık olması lazım. Enliliği. Böyle enlilik olacak. Uzun uzun göz göz.
Gidip baksana, ben buradayım.
Çok aşağıda ya.
Aşağı çok da aşağıda değil. Şey ya, kitaplık işte, tam bunlara yuvalık yumurtlama yerleri.
Şuncacık eninde şey olacak.
Tamam ene o kadar zaten küçük enine.
Şuraya korum en azından orayı.
Tamam git bak.
Yemliği şey derim.
Tamam ben buradayım, git bak.
Bakayım.
Göz göz o tam şey yavru yapma dolabı gibi.
Mustafa abi gelmez herhalde bu saat.
Onunla büyük bir ihtimal geldiler gittiler. Evet dostlar, biz de kaldık baş başa. Kuşlarım ve ben. Bugün yağmur yağacak mı bilmiyorum. Dün çok yağmur yağdı. Bayağı esiyor rüzgar. Yani çok üşütmüyor ama gene de bayağı değiyor. Canlar, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımızı beğenin, abone olun. Şimdiden teşekkürler. Kafese gitmeyin. Kafese gitmece yok. Şşş, ay yağmur döküştürüyor. Yağmur yağacak. Şşş. Bakalım ben sizi kaldırabilecek miyim? Şuradan değnek alayım ya. Evet, değnekten korktular. Ay kurban olurum ben size ya. Siz korktunuz mu değnekten aşkım benim? Hasta olan hangisi nerede? Büyük ihtimal o herhalde. Hasta olan nerede ki? Evet o. Onu uçurmayalım. Uçun yavrucuklarım. Şşş. Şşş. Annem sen uçma, sen hastasın, sen hastasın. Kuzum sen hastasın. Ferin yok hiç zaten. Oy kurban olurum ben senin kanat sesine ya.
Baba sana kana, kına yutturdu mu aşkım benim? Güzel kuşum. Hı? Canım benim. Yağmur döküştürmeye başladı. Annem sen kafese git istersen ya.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi? İyi.
Beğenmedim.
Tamam. Tamam şekerim, beğenmediysen. Sorun değil.
Ya.
Ha?
Aslında iyi olur da.
Kesebilirsin.
Yok, kesmeye gerek yok ya. Oraya boydan boya.
Ama tam şey, evet tam yuva yapma şeyi çok güzel, benim hoşuma gitti.
Boydan boya olurdu aslında. Valla kasaların oraya boydan boya olurdu ha.
Kitaplık ya, göz göz.
He?
Ee, tam yuva yapma şeyleri, birer tane de yuvalık koysan çok güzel olur.
Ama şey raflı ya. Düşer yan yatırımı.
Düşmez.
Ya kasaları kaldıracaksın, kasaların yerine koyacaksın.
Kasaların üstüne koysan olmaz mı?
Ya oraya yan koyacaksın. O vaziyet. O da şeyden rafla düşer.
Düşmez düşmez onlar. Çakılıdır. Şey nasıl oldu şu hasta, sanki biraz acık toparlamış.
Bilmiyorum işte, düzelecek sanki.
Evet. Evet.
Çünkü dün akşam beri, dün akşamdan beri de yem, yem yemedi bak.
Evet dostlar, şimdilik hoşça kalın.
Yani bu hali düzelecek.
Görüşürüz. Dostça kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Yağmur başladı.